Arkadaşlar buradaki mevzumuz şu. Şunu 3-5 adamla şuraya doğru itelim olmaz mı ya? Unutma. Biraz kaymış bu. Bakın burada bir kademe var. Ön tarafta olduğu gibi. Buradaki kademe şöyle halledeceğiz. Arkadaşlar bazı noktalarda şöyle problemler var. Mesela burada baca yakın olduğu için pimaş oradan oraya girmiş. Sıkıntı yok. Ama mesela şu pimaş burada baca yok. Nereye girecek? Oraya girecek. Bu da betonun yüzünden eğimli bir şekilde gitti. Bacalarımızı da burada görüyorsunuz bacalarımızı. Bunları nasıl ayarladık üst kotlara göre? 13 Mart 2019 tarihinden hepinize merhabalar. Bu bölümle ilgili izahım olacaktır. Ama önce dükkanlarımızın arka bölümünü anlatmak istiyorum. Çünkü beton geldi. Beton atılmadan evvel anlatmak, izah etmek istiyorum. Arkadaşlar son 3-4 günüm çok eziyetli geçti. Başımızdan geçen hadiseleri vakit bulursak onları da anlatırız. Ama şu an ben imalat aşamasına yoğunlaşmak istiyorum. Bundan dolayı pek gece de uyku uyuyamadık. Enerjim pek yerinde değil. Sürçülisan olursa affola. Dolgumuzu yaptık. Hasırlarımız seriliyor. Bu hasırların altına mermer parçalarımız var. Onlar serilecek daha. Kırmızı elbiseli Sinan Bey'in bulunduğu noktanın üzerine herhangi bir şaptır, herhangi bir şey gelmeyecek. Oradan şurada oluk niyetine çaktığımız kalasların bulunduğu yere 5 santim meyil var. Orası oluk görevi görecek. Arkadaşlar bunlar bizim ampatmanlarımız. Yani her ne kadar istemesem de yapacak bir şey yok. Plansızlık, programsızlık ve yanlış bilgiden dolayı temelden pimaş çıkmadık. Çünkü bacalarımız ön tarafta olacaktı. İlk çektiğim kameraya, ilk çektiğim noktada olacaktı. Yani tavandan toplanacaktı pimaşlarımız. Şuradaki tavandan toplanacaktı. Planımız buydu. Daha sonra biz binayı inşa ettikten sonra aşağı yukarı plan değişti. Değiştiği için de böyle bir şey yapmaya mecbur kaldık. Sevindiğim bir nokta, herhangi bir donatı kesme olayımız olmadı.
Donatılarımız daha aşağıda. Sinan, şunu 3-5 adamla şuraya doğru itelim olmaz mı ya? Unutma. Biraz kaymış bu.
Onu ayarlayacağım abi, ayarlayacağım. Şunları ayarladım.
Yani bir itsek az bir şey yeter bize, olur mu?
Yok, şimdi ip çekip ayarlıyorum. Şunları ayarladım.
Tamam. Tamam, eyvallah. Ferhat bağlıyorsun değil mi kardeş? Bağla. Her demire bağla, her demire. Onu da bağla, onu her birini bağla, olur mu? Dükkanımızın bu kısımları beton olmasın diye bunlara OSB gerdik. Bakın burada bir kademe var. Ön tarafta olduğu gibi. Buradaki kademe şöyle halledeceğiz. Şu köşeye yakın bir noktadan diğer köşeye yakın bir noktadan eğim vereceğiz. Yani buradan oraya eğim vereceğiz. Bu şekilde olabildiğince hafif bir ramp olacak. Arkadaşlar bazı noktalarda şöyle problemler var. Mesela burada baca yakın olduğu için pimaş oradan oraya girmiş. Sıkıntı yok. Ama mesela şu pimaş burada baca yok. Nereye girecek? Oraya girecek. Bu da betonun yüzünden eğimli bir şekilde gitti. Ve herhangi bir şekilde olabildiğince bizim pimaşlarımıza işte araba giderken başka bir şey olurken yük binmesin diye olabildiğince bu yükü azaltmak için de buraya kimyasal dübelle, yani biz epoksi diyoruz piyasada, kimyasal dübelle biz oraya filiz ektik. Üzerine de hasırımızı koyduk ki olabildiğince bahsettiğim gibi yükler pimaşa binmesin. En azından bulabildiğimiz çözüm şu anda bu. Bakın mesela burada donatılar hemen yüzeye yakın olduğu için onların arasını temizledik. Pimaşı oradan gönderdik. Aynı şekilde aynı mevzu burada baki. Arkadaşlar bu video belki bir 3-5 seriden oluşabilir. Sizlere ben iyi seyirler dilerim. İnşallah elimizden geldiği kadar güzel detaylara yer vereceğiz. Arkadaşlar buradaki mevzumuz şu. Burası bizim temel betonumuz. Daha evvelki videolarımızda göstermiştim. Perdah çektik. Sertleştirici üzerine serptik. Velhasıl bu noktadan dükkanın iç noktalarına doğru eğim var.
Bu noktadan da buraya doğru şimdi 5 santim meyil verdik. Bu şekilde burada bıraktığımız kalıbın bu bölgesinde oluk olmuş oldu ve aşağı doğru suyumuz gidecek. Tabi sadece aşağı suyu vermedik. Şurada görmüş olduğunuz yağmur suyu hattına şuradan bir bağlantı verdik. Bir bağlantı şu ortadan verdik. Bir bağlantı da en sondan verdik. Bu şekilde suya yön vermiş olduk. Bu beton C30 katkısız beton.
Yukarıdan geleceğiz ha. Yukarıdan gelelim.
Bir miktar prizini almasını bekleyeceğiz. Sonrasında üzerinde perdah yapacağız. Tepsi vuracağız. Onların hepsini birazdan göreceğiz. Bakın bazı bacaların kotlarını hala ayarlamaya çalışıyoruz. Baca kotundan kastım şu. Örnek veriyorum. Şu yüksek geliyor. Bu yüksek geldiği için de bu baca yükseltmesi. Bu yüksek geldiği için de altına ufak tefek küçük taşlar sıkıştırıyoruz. Etrafını dolduruyoruz. İçerisinde de beton gitmiyor. Bu şekilde bunu kotunu da ayarlamış oluyoruz. Bunların tamamını kotunu bu şekilde ayarladık. İlk 4 dükkan ile son 4 dükkan arasında 70 santimlik bir kademe farkı vardı. Bunu dükkanlarının imalatıyla ilgili her sahnede zikretmişliğim vardır. Bakın bu bölgede ben başladım aşağı indirmeye. Şu köşede bir yerde yani. Kırımımız aslında şöyle baktığınız zaman şu bölgelerde başlamış oluyor. Burayı buradaki duruma göre eğimini verdik. Nereye kadar? Şu diğer dükkanın girişindeki köşeye kadar eğim vermiş olduk. Bence gayet de hoş bir eğim oldu. Ramp oldu. Çok hafif bir rampa var burada. Sert bir rampa falan da yok. Borularımızın hemen hemen tamamı kapandı. Birkaç tanesi 1 santim gibi bir çıkıntısı var. Sona doğru gittikçe çıkıntısı vardı. Yukarı doğru temelden. Onların da üzerine şöyle hafif balık sırtı şeklinde sıvadık. Zaten diğerleri göründüğü gibi betonla kaplanmış oldu. Onlara tekrar bir malayla üzerinden geçeriz. Duvarlarımız kirlenmesin diye OSB ile kaplasak da ufak tefek burada bazı sıçramalar var. Ancak ekserisi temiz. Yoksa bir kere daha boyamak gerekecekti. O da yama gibi olacaktı. Şurası yukarı değil değil mi abi? Şurası yukarı değil.
Buraya gidin alırım.
Duvarlar çamur, JCB'nin sağı solu kovası değdiği için veya dolgu yaptığı için buralar fırçayla suyla temizlenecek vakti geldiğinde. Yani diyorsun ki sen o perdahlı, tepsisiz bir şekilde perdahlama yaptığın zaman bu pürüzler daha güzel kayboluyor.
Evet.
Peki tepsiyi niye kullanıyorsun?
Tepside şimdi fırçayı güzel çıkarttıracağım. Biraz daha macunu yüzey, evet, aynı.
Bundan sonra sen fırça yapacaksın, iz yapacaksın.
Aynı.
Nasıl bir etki oluyor ki fırçası daha iyi çıkartıyor?
Macunu biraz daha yukarıya alıyoruz tepsiyle. İnce malzemeyi.
Macun dediğin nedir?
Betonun içerisindeki çimento oranı, şerbet, evet.
Şerbet diyorsun sen. Betonu iyice prizini aldıktan sonra kalıbı sökeyim. Oraya biraz toprak koyayım ben. Arabayla şöyle bir girip çıkayım bakayım ne oluyormuş.
Değil mi?
Rampanın bitişi yukarıdan çok iyi görünüyor da buradan biraz yüksek gibi görünüyor.
Burada o, evet. Ama dik olacağını tahmin ettik abi de. Gördük ama
Dik olacağı aşikar da önemli olan araçların arkalarına zarar vermesin. O çıkarken veya inerken.
yok. Yok.
Öyle bir şey ben de ihtimal vermiyorum.
Yok. Olmaz.
Yani binanın alt kotu bu. Yolun kotu da belli, asfaltın. Aslında yapacak pek fazla bir şey kalmıyor geriye.
Yok. 20 santim, 25 santim mi? 20 santim.
15 verdim ya yüksekliği. Yani asfalttan 15 santim yükseliyorum. Ondan sonra geri aşağı doğru batıyorum.
Böyle 2000 metreye çeksen adam da bel kalmaz. <laughs> Vallahi diyorum.
Fırçanın yönü böyle de acaba hani eğimimiz şu tarafa doğru ya.
Oraya doğru mu yapsın?
Acaba fırçanın yönü o tarafa doğru olsa daha doğru olmaz mıydı?
Nerede böyle kritik bir soru.
Bunu
Aslında doğru. Burada şimdi kanallar oluşuyor. İncecik kanallar.
Sinan Bey'le bir görüşmek lazım. Yani bence öyle daha mantıklı. Artık iş işten geçti ama en azından tecrübemiz olsun. Burada böyle olur. Başka yerde ona göre uygularız.
Burası sanki çok fazla eğim varmış gibi.
Bak işte şurada. Hayır, burada eğimde sorun yok. Şimdi eğim dediğin şey de
Eğimde sorun değil. Çok fazla mı şey olmuş? Yani şuralarda araba altı sürtme. Bak şu bölgede değil de şu bölgede.
hiçbir yerde arabanın bir yeri sürtmez burada. Çok harika olmuş. Yani bundan daha iyi olamazdı. Bizim tek sıkıntımız, bak şimdi şöyle bir durum var. Şu noktaya kadar gelen bütün sular gideceği yer burası. Başka bir yer değil.
Değil. İşte şurada Şu dükkana girmek
Şu noktadan sonra Şimdi şöyle kırılıyor. Hani şöyle eğim var mı burada pek bilemiyorum ama şöyle eğim var. Yani şu bölgenin suyu şu tarafa doğru gidebilir. Tamam mı? Öyle bir sıkıntı var. Sadece bu bölge için. Özellikle şuradaki eğimde buraya doğru gider. Bunu da işte şöyle yapacağız. Yarın adamlar 4 metrede bir derz kesecekler.
Evet.
Gerilmeyi azaltmak, gerilmeyi o bizim bırakacağımız derz boşluklarında yok etmek için. Öyle söyleyelim. Yani çatlamayı daha aza indirmek için basitçesi. Bunu yaparken şuraya şöyle iki tane derz keseriz. 10 santim arayla. Bunu da hiltiyle kırarız. Oraya bir tane metal bir ızgara koyarız abi.
Orada
Yani gelen suyun %80'ini 90'ını bence o bertaraf eder.
eder. Rahat.
Eğer 10 santim az diyorsan 15 santim kırarım, önemli değil.
Ben şey derinlikle biraz yaparız. Hatta sonra içine harçla şöyle eğim veririz ki
Öyle bir şey yaparız. Bu şekilde buraya gelecek suyu da azaltırız. Başka yapacak bir şey yok yani burada. Bak şurayı ben şöyle azaltın demiştim.
su zaten.
Adamlar maalesef yani illaki elinden malayı sen alacaksın. Arkadaşlar zaten bizim Ömer'le buradaki yorulduğumuz şey şu. Biz benden huyu kaptı Ömer'de. Kolay kolay kimseye güvenemiyoruz. Epoksi yaptırıyoruz. Yani kimyasal dübel uygulaması, filiz çaktırma işlemi yaptırıyoruz. Filiz ekme veyahut da artık adına ne derseniz. Bu işlemi yaparken adamlar içindeki tozu çıkartmaya veriyor. Deldirdik. Ömer kendisi tozu çıkarılmış denmesine rağmen bir daha Ömer tozu çıkarttı. Teker teker bu mevkideki filiz ekimlerinden bahsediyorum. Bu tozlar çıkarıldıktan sonra Ömer teker teker kendisi o kimyasal dübeli içerisinden sıktı ve kendisi o yine filizleri ekimini yaptı. Aynı şeyi de yine rampalarda yaptı Ömer. Ondan sonra çelik hasırı bunların üzerine bindirdik ki bunların dibinden giden pimaşlara araçların yükleri olabildiğince az gelsin. İlla gelecek ama az gelsin, çok fazla gelmesin. Bu yükler o donatılar sayesinde kesilsin. Aynı zamanda olası bir şu diplerdeki çökmeler yine minimize olsun diye biz böyle bir hareket yaptık. Kimseye güvenemiyoruz çünkü mesela güvendiğiniz noktada burada böyle bir sıkıntı var. Halbuki ben buraya böyle değil de şöyle olabilirdi. Zaten su gelecekse şu bölgelere su gelir. İçeride böyle eğim olduğu için su buraya kadar gelse bile geri şuradan döner aşağı doğru gider. Sıkıntı olmaz. Çünkü kapının orta kısmından sonra yine eğim bu şekilde. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Bunun dışında ben hem o rampada hem de bu rampada bir şev istemişim. Şöyle bir şev.
Onu şey yapacağız abi. Konuştum ben Sinan'la.
Yani Sinan hala yapacağım diyor ama beton bitti, şey oldu, nasıl hala yapacak anlamadım ben.
Yok abi, ön tarafın baskı betonunda iki el arabası harç alıp ustasına yaptıracak. Şu an ıslak.
Ha, bilmiyorum nasıl yaptırır ama o yapmazsa ben yapacağım.
Yaptıracak.
Hem duvara hem zemine aderans arttırıcı lateksi kullanacağım.
Şöyle şevle.
Ondan sonra o malzeme yapacağız Ömer. Aklında bulunsun, ben o burada olurum olmam.
Tamam.
Bunu öyle yapacağız. Bir de şuranın altına bir şeyler yapmak lazım. Biraz çok kötü görünüyor.
Oraya Yok çok değil.
Mantormaca buraya geldiğinde oraya ilave yapalım, olmazsa öyle bir şey yapalım.
Zaten buralar ufak tefek şöyle şu boyaları boya yap rötuşları olacak ya.
Arkadaşlar buradaki durumlar bu. Bacalarımızı da burada görüyorsunuz, bacalarımızı. Bunları nasıl ayarladık üst kotlara göre. Onları çekemedim. Çekmeyi çok isterdim ama hani benim durumumu ancak Ömer gördü. Yani Ömer anlatabilir bizim ne durumlarda olduğumuzu.
Başlayacağım
Benim ayaklarım hala böyle ağrıyor. Kara sular inmiş durumda ama başımın ağrımasındansa ayaklarımın ağrıması gene iyidir. Çünkü ekipleri bir kere ayarlamak büyük problem. Buradaki kotunuz belli. Mesela nereye diyelim? Mesela diyelim ki işte şunun için konuşalım.
Temelin üstü
Mesela sallıyorum. Şurada bir bizim temelimiz var. Şu anki şu temel şöyle geldi diyelim. Şurada temelimiz var. Bizim götüreceğimiz kotla eğim vereceğimiz kot daha doğrusu da şöyle gittiği zaman 5 santim eğim verdiğimiz zaman da şu anki betonun olduğu yer diyelim. Buradan oraya ipi çekiyorsunuz. Bu ip değdi değmedi arası oluyor. Bu bacanın hem şu ucundan hem bu ucundan bakıyorsunuz. Ona göre altını taşlarla destekliyorsunuz. Ne kadar baca yükseltmesi de alsanız milimetrik ayarlamanız imkansız. Altına taşlarla destekledikten sonra etrafını güzelce o pompadan çıkan betonu değil de kürekle kendiniz güzelce bir besliyorsunuz. Ondan sonra etrafını betonu dolduruyorsunuz. Zaten o perdah makinesi habire üzerinden geçtiği için onu betonla kendisi de o birkaç milim o mesafeleri de indirmiş veya kaldırmış oluyor. Bu şekilde bunlar da sıfırlanıyor.